Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Köken. Bugün sizlerle yeni oyun tanıtacağım. Çekçek kanalından benim yanına hazır. Arkadaşlar, e, şurada bir saniye bakayım. Arkadaşlar size bugün Life of Taxnak Guard diye bir oyunum var. Ondan bahsedeceğim size. Arkadaşlar, üç dört tane robotumuz var. Onlar sabahlar çocukları eğlendiriyorlar pizzacıda. Akşamları ise devreden çıkıyorlar arkadaşlar, gece. Arkadaşlar bir iş günü var. beş gün ve altı saat dayanmanız lazım. Her gün altı saat. on ikide başlıyor, altıda bitiyor arkadaşlar. Hadi şimdi bu robotlar devresi bozuk biraz. Patron bunu yaptırmadan kaçınıyor ve görev tutmayı planlıyor. Arkadaşlar bu oyunda şimdi bir de şarj arkadaşlar, şarjımız oluyor. Tabi kamerayı, kapınız falan her şeyiniz oluyor. Bir odadasınız arkadaşlar. Robotlar geldi mi kapıyı kapatmak zorunda kalıyorsunuz. İki tarafta kamera var. Ama kapı var. Pardon. Kameradan bakarak da şey yapıyor. Kapılar yani ayıların nereden geldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Ve bu arada tabi kapıyı kapattıkça açtıkça şarjımız gidiyor. Bir de ne diyecektim ben? Arkadaşlar hiç beğeni gelmiyor. Neden bilmiyorum. Sizden beğeni istiyorum. Yorum da atın. Ben ona göre video çekeceğim. Başka diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Görüşmek üzere diyerekten videoyu sonlandırıyorum. Beğenilerinizi bekliyorum ve yorumlarda gelsin lütfen.